Evet arkadaşlar.
İyi o zaman söyleyince konuşun kahvaltısından sonra.
Minecraft gidelim. Devam ki.
Günaydın.
Günaydın. Ee, ben gerçekten çok teşekkür ederim. Ben uzun zamandır hani bu kadar güzel, bu kadar ilgisiz uyumamıştım. Sen ne yaptın ya böyle şeye sakinleştirici falan mı?
<laughs> Yok. Bir şey vermedim. Sadece uyumanıza yardımcı olabilecek bir çay demledim, o kadar.
Özel olmadı.
Çay. Dinlenmenize sevindim.
Gerçekten teşekkür ederim. Özellikle de soru sormadığın için.
İnsanın bazen yalnız kalmak istediği zamanlar olabilir. Asıl ben teşekkür ederim. Benim evime yalnız gelip kalabilecek kadar bana güvendiğiniz ve beni kendinize yakın hissettiğiniz için.
Bu komşular falan hani sorun olmaz değil mi? Hani gecenin yarısında geldin, baktın.
Yok. Yok, onlar beni çok iyi tanır. Önemli olan sizin yanınız. Hem ben kimse için doğrularımdan vazgeçmem.
Görüşmek üzere.
İyi
Yes! Anne, boss'a gidiyorum. Korkuyorum. Üstünden atlayamam ben senin.
Bak şimdi sen, sen şimdi hazırlanırsın. Ben iki saate kadar oradayım sonra. Sonra basarım İstanbul'a, olmaz. Hadi ne olur.
Ya ben ne diyeceğim de kırk iki saat İstanbul'a gidiyorum diyeceğim.
Ya ama ben ne yaptım? Çok özür diliyorum. Anlasana sen de.
Özür dilemişsin Akif Bey.
Bak burada ama ya senin cevabın şey oldu. Ben canım sevgilim öyle olacak.
Oha!
E burada şimdi şöyle ayağınızda deli gibi koşturan sevgiliyle azıcık da moral de çalınır yani. Ayıp denen bir şey var.
Koşan neye neye neye?
<laughs> Korkuyorum.
Sevgili. Ee, sevgiyle <clears throat> hürmetlerimi iletiyorum. Saygılar efendim.
Anladın mı?
Hem de nasıl? Aynen devam ediyoruz. Diyoruz.
Anne!
Anladım.
S, S, A, S, A, S.
Anne! Anne!
Ay kuzum benim, taşıdın mı bir de onları sen?
Korkuyorlar bana ben de bu üzerinde ara sıra değil mi yani şirket çalışanlarının
Bu neydi?
Abi.
Hoş geldin.
gazlamak gerekiyor diyoruz ateşi.
Evet arkadaşlar.
Evet, bir ateş var. Hadi alayım.
Maç izleyeceğiz lan.
Vallahi.
Hayır. Bak ben tek bir gün bir tane dizi seyrediyorum.
Vallahi bilmiyorum, teyzemize var. Teyze?
O da salı günleri.
E maçı izlemeyelim mi?
Onun dışında hiçbir şey yapmıyorum zaten.
Ya bir şeyler dönüyor ortalıkta da ben anlamadım.
E maçı izleyemiyoruz ama.
O da teyzeyi kendine kurdaş edinmiş, her şeyi ona anlatıyor.
Bana ne?
Bizim de teyzeden öğrenmemiz lazım bunu.
Nasıl bana ne?
Dur bakalım bu dolaplar dönüyor mu? Dolap.
Ve son bir tane kaldı.
Ha bu arada Faruk'un hangi dolaptan çıkacağı da belli değil. Bak ya. Ya ne, ne iş dökmek, ne, ne dolap? Ya ne söylüyorsun sen Faruk Orhan? Bak işimize gücümüze dönebilir miyiz lütfen?
Bam.
Burada bizim ciddi bir toplantımız var.
Ve bitti. Bitti mi? Bitti. Ayı da kurtardık. Dünyayı da kurtardık.
Misafirlerimiz geldi.
Bütün evreni kurtaracağız. Evet arkadaşlar.
Bir
Mağaralara geçtik. Mağaralara geçtik. Mağaralara geçiyoruz.
Ya görüyorsun değil mi bak yine bebek odasında bizimki. Yine yukarıda bizimki bak.
Kimin ablası var gelecek içeriden.
Ha.
İkisi de çok benim söz verdi.
Ya doğru söylüyorum, doğru söylüyorum Gamze de. Bir kere o kızın düzgün kabullenmesi lazım.
Arkadaşlar tam yapamamışım.
Bir an önce kabullenmesi lazım. Yoksa çile, yemin ediyorum çile.
Tam yapmam lazım arkadaşlar, o yüzden.
Allah ayıp ya. Bu nedir arkadaş ya? Olan bize olacak. Allah olan bize olacak.
Ayva çiçeği açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek kader mi? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek kader? Ayna.
Tamam.
Sana ettiklerim az mı gelecek?
Evet arkadaşlar.
Yandık nasıl abi yandık.
Geçiyoruz.
Yandırma bizi. Allah Allah.
Geçiyoruz.
Kandırma bizi. Allah Allah.
Yandı Allah yandı.
Allah yandı. Oo, kimler gelmiş Murat Bey? Sizi de alalım. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Biz nasıl gördünüz Hadi bakalım.
Bu poşet kalmadı mı bunun poşeti?
Arkadaşlar aldık tam.
Yar gibi uçurumdan düşerken tutunacak dalımız olsanız
Kalmamış mı?
Tam.
Kalmamış olabilir.
ölmekten değil sizi kırmaktan korkarız.
Tam. Tam. Madalya.
Yandım Allah yandım, yandırma beni.
Yükseldi.
Bize bir koptu, bize...
Evet arkadaşlar şimdi öbür şeyi altın madalyaya. elliye altın madalya.
İkinizin dedim, birinizin demedim.
Hayır.
Yapma ya. Komik değil.
Müvekkilim son derece makul bir uzlaşma
Ayağını çek.
Yay!
Kızına.
Ve mağaralara.
<laughs>
Geç kalmadı ya.
Mağaralara geçiyoruz arkadaşlar. Mağaralar.
Bildiğim kadarıyla
Mağaralar, mağaralar. Başka yok yok. Bitireceğiz oyunu.
Mağaralara gitti.
Ya sonucunu söylerdik abi, sen şimdi niye sinirlerini bozuyorsun ki?
Daha ne kadar bozulsun.
Gitti.
<laughs> Gitti.
Ne demiştim?
Neden gidiyorsun?
Ben hoş geldiniz.
Tam oyunu kazanmıştım.
Çok memnun oldum sizi gördüğüme kendi adıma.
Mağaraya gideceğiz mecbur ya.
<laughs>
Oha bura nere?
Oo, mağaralar.
Hayır.
Bam. Wow!
Bizim vereceği yaklaşık olarak otuz beş milyon dolar.
Oha! Oha! Aho! Aho!
Bunun altıda bir kim? Senin. Yani yüzdeliğe vurduğun zaman yüzde on beşlik bir paya tekabül ediyor. on beş on altı ki bu şirket için de geçerli. Sen şimdi ne yapacaksın? Bu yüzde on beşlik payı istemeyeceksin. Bunun yerine yüzde beş
Bir dur bitti. İkinci tur.
vereceksin.
Elim.
Ama bunun karşılığında da dava açmayacağını söyleyeceksin.
Faruk atlarsa
Hayır ben buradan.
Atlayamaz. Öyle bir para yok. Kredi çeker, yavaş çeksin. Paşam büyümek için o kadar açıldı ki o meblağı bana verecek herhangi bir yer yok. <laughs> Ben biliyorum, sen merak etme. Muhasebeyi biliyorum. Sen iyi niyetle bu teklifi getireceksin. Biz yüzde kaçıracağız. Ee, E'si, senin bu iyi niyetin karşısında benim seni savunacak çok büyük bir argümanım olacak elinde.
Niye? Bam.
Niçin?
Bam.
Ne demek niçin? Abimin karşısında senin yanında durabilmem için. Annemi ve diğerlerini yanıma çekebilmem için. Ha? Faruk'un tek adam iktidarlığını bitirebilmek için.
Bam.
Ama tabii sen öyle şeyler yaptın ki evdekilerin fikrini değiştirmek çok da kolay olmayacak biliyorsun. O yüzden ne yapacağız?
Bam.
Biz bunları yavaş yavaş yapacağız, anladın mı? Taşları tek tek dizeceğiz.
Bam. Babamı aralar çok fazla.
İnce ince, düşüne düşüne. Ve sonunda o kadar güzel bir yakalayacaksın.
Anne. Bir yandan diken bir yandan adamlar.
Bir sabah bir uyanacaksın. Herkes tıpış tıpış oradan yürüyüp senin yanına gelecek. Annem.
Lan!
yani bir sabah uyanacağım, Esma Sultan bana gülecek.
Belki o zaman.
Öldüm üç gün.
Evet devam.
Hatta önce telefona bile bakma.
Üç gün tablet eline alamadım.
Devam ki.
Ya bu arada ne olursun şu isim değiştirme lafını dağıtma gibi numaraları da bırak. Anlaştık mı? Ee, bu arada
Arkadaşlar ben şurayı neden geçemiyorum?
madem soyadın Boran, önüne de o sakladığın Fatih adını koy.
Tom.
Hem böyle kardeşler arası kafiyeli olur.
Tom.
Faruk. Fatih.
Abi ben turi. Abi ben buraya turisti.
Bakın ben daha önce de söylediğim gibi ben kimseyi rencide etmek için ama kırk yıl boyunca insan sanki suçluymuş gibi başına milleti eğdikten sonra bugün gelince başarının nasıl bir şey olduğunu çok merak ediyorum.
Abi ben bir şey bilmiyor ki. Beni öldürmeyin ki. Lütfen ki. Ben Yunanistan ki. Ki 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 ki. Kivi.
Ben kendime bir söz verdim.
Çiğ köfte attım.
Ve bu sözü tuttum.
O zaman siz hepiniz Ömer Tek.
Ben bu sözü size karşı ya da dünyaya karşı falan vermedim. Kendime karşı verdim. Ama
Hadi ben sana bir görev vereceğim.
şöyle bir söylediğimde sizin ne hissettiğinizi
Ne yapacağım?
Buna bas.
anlayamamış olabilirim.
Bam.
Bunun için
Niye öldük?
Hayır ölmedik. Öbür seviyeye geçtik.
He lan dedim lan çukura düştük lan dedim.
Hı.
Oh baba baba yardım et baba. Abi geldiler abi.
Nasıl geçecek?
Etmesen şaşarım.
Bak şimdi taktiğe bak.
Yani ön yargılarla uzlaşma olmaz Faruk.
Anne!
Olmadığım zaman oluşan bir şeydir.
Aa.
Ben sana demek oynayacağım.
<coughs> Ama yıldızları almadım.
Bizimkiler yargı.
Alsam.
Yargılarımız için de haklı sebeplerimiz var.
Abi geldiler abi.
Beşer şaşar.
Kesin burada da bir şey vardır ha.
Müvekkilim de zaten bu konuda özür diledi. Üstelik son derece yapıcı bir öneriyle geliyor. Bu süreç içerisinde Cengiz'in de annesiyle fazlasıyla yıprandılar.
Allah, ben nasıl yıldız alsam?
İnip üstünden o boşluktayken geçeceksin.
Miras konusunda şirketin bir zarar görmemesini istediği gibi
Bak ha burada. O boşluğa girerken.
Ha?
kişilerin de bundan etkilenmesini istemiyor.
Tamam ya anladık. Evet, Adem çok iyi niyetliymiş, biz görmemişiz, çok özür dileriz. Peki diyebilir misin?
Gelince kaç.
Bildiğiniz gibi mahkeme kararı hissenin yüzde
Anne!
Ha bak öldü.
on beşinin alınmasını öngörüyor.
Ama öldüğünde de dikenleri bana zarar verebiliyor.
Bunu sadece yüzde beşiyle.
Ee,
Aha gidiyoruz çukura baba.
Bir de evin bulunduğu arazinin aldıkları grubun bedelinin nakit olarak ödenmesini talep ediyor.
Haydi bas şimdi. Aa dur ama buradan dikkatli geçmek lazım değil mi?
bana bana bırak.
Hadi bas.
Gitmeyeceğim.
<laughs>
Gitmeyeceğim.
Pardon, ne evi?
Hey, gittim artık.
Attık gitti.
<laughs>
Devam. Anne.
Affedersiniz. Affedersiniz, kusura bakmayın benim. Ben yani bu konuyu bilmediğinizi bilmiyorum.
Bu konuyu bilmediğinizi bilmiyorum, affedersiniz. Arkadaşlar iski, istikamet.
Ankara.
Ama ben sana anlatmaya çalışmıştım.
Oy.
Tekrar konuşacak.
Neyi dedim?
Tamam değil mi?
Oraya başka bir yerden gideceğiz.
Dedemin işlerinin kötü gittiği zamanlarda babam evi dedemden şirket adına satın almış.
Ben arabamı arabamla tozutayım her yere.
Ve sen biliyorsun.
Anne! Araba beni koru. Arabayı kendime siper ettim. Ben. Allahu Ekber.
Düşüyorduk lan.
Ama düşsem de sessem.
Arabayla mı gitmen lazım? Ha düşmen lazım.
Görsene beni patla. Beni görüp patla.
Ya e, yani çok özür dilerim. Galiba gerçekten kaçırmak
Aa.
Öldük.
yerleri çıkardık, değil mi?
Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Aa.
Hak hakkınızı helal ediyor musunuz?
Yani bunu bilmediğinizi bilmiyorum. Esma Hanım. Esma Hanım.
Sarsma fotoğrafım şu an işimiz.
Oh!
Çok fazla uzatmayalım.
Tabii tabii biz, e, biz Esma Hanım, biz anlamadık sizden o zaman.
Saf yetenek bunlar.
Evet. Biz sizden bir sonuç bekleriz o zaman. Tamam. Peki. O zaman herkes için hayırlı olsun. Herkes için iyi günler diliyorum.
Ben buraya da bununla gireyim değil mi?
Hmm.
Adamsın be! Adamsın!
Az kala ölüyordu lan. Bunu da ezer.
Ezeyelim bunu. Şimdi. Hadi toz atalım. Toz atalım. Wow. Hayır. Gidiyorum. Sen oynamak istersin. Hmm. Ne? Anne.
Kaçın.
Abi Suriye, ben sabah, ben Suriye, ben turist.
Sakladığınız başka ihanetiniz var mı?
Anne, babam sen iyiliğini diye yapmış.
Bam. Bam.
Herkes ben yüzünden beni bu hallere sokuyor zaten.
Uh, işte. Hayır.
Oo.
Yanlış yerden gittim.
Ya tüh be.
Bam.
Gerçekten yani adam kırk yılda bir teklifle geldi. Sen iyi ama.
<laughs>
Ben de gitmedim senin yaptığını. Hangisi?
Gördün mü?
Hmm.
Engelin iyisi olmaz.
Bak buradan kandırdım.
Ya o seni tanıyor, sen dost sanırsın.
Anne.
O seni nasıl sindireceğini hesap eder. Bunlar engerek, engerek bunlar.
Bam. Hadi git.
Nereye gideceğim?
Buraya bak.
Siz de beni onların önünde madara ettiniz.
Yani <laughs> gidelim gittim valla.
Gitmeyecektim ha. Ha?
Anne. Bak. Anne bak.
Lan kaç.
Anne. Anne.
<laughs> Araba geliyor.
Korkuyorum. Korkuyorum.
Zıpla. Ma.
Korkuyorum.
Zıplama.
Ben kaçıyorum.
Kaç, ben kaçıyorum.
Hemen kaç. Kaç.
Anam geliyor da.
Çünkü geliyordu hemen kaçtı. Bak geliyor. Burayı sen mi yaptın ya?
Toplantıyı sadece yargılanayım. Ne münasebet. Ağzını açmadım.
Anne.
<laughs>
Yanlışlıkla onun peşine attım baba. Korkuyorum ben.
Orada bir yara, yarasa vardı lan.
Gitmeyeceğim ben. Anne.
Korkuyorum.
Ama bugün bir evde ikram etmek nasip olmadı ya. E bugün yarın diye oyalıyor gibiyim ama. Ama yok be, kadında can kalır. Sen ne yapacaksın ki? E iyileşsin o da. Sen dua et de alt üst çıksın bugün. Aşkım, o altı çıksa da o evde kalmanın giriyorsun.
Gitme aşağı.
Bir şey olacak. Canım benim o.
Yavaşça, yavaşça.
Zıplama.
Benim canım çok sıkıldı ha bu arada. Gel seni kaçırayım ben.
Hadi.
Kız kıza.
Gitmiyor.
Elimde parmağımın beraber olduğu bir gece.
Gitmeyeceğim.
Ne yani? Evin var bir şeyin yine evde mi tutmak
<laughs> Ne oldu, gitti.
Dik.
gerekiyor? Boş ver. Biz kaçalım seninle.
Sen oyna.
Hı. Hı.
Direkt adamı gömdü.
Hı.
Beklemek zor değil.
Evet arkadaşlar. Devam ki. Ha, yanlış bir şey yaptım.
Önce o diğer tarafı geç. Bundan zıpla. Ana.
<laughs>
Ve ben geç.
Hadi gel. Geçebilir misin?
Ah. Niye anahtarı almama, almamak istiyorum? Heh. Şimdi kaç? Evet, boşaldı.
Yani senden biraz
Alma anahtarı. İlk önce yeşili al.
sana bir şey oluyor.
Almayacağım direkt buradan anahtarı.
Mavi al kaç.
Tamam. Ben korkuyorum.
Bugün ilk defa teşekkür ettim akmayan nefesime. Karanlıkta bir güzellik nefesim oldu. Günlerce bir annem gördüm, nerede gördüm, mutluluğu her gün büyük hiç bakamamaya hapsettiler beni.
Bak mesela burada ölecektim açık olsa.
Hı.
Hep hapsetmişler onu.
Bak beni kırma lütfen. Kıskançlık değil hissettim. Yani belki biraz mutluluk.
Ana ne yapacağım şimdi?
Yoksa onların mutluluğu benim tek tesellim.
O merdivenden çıkacağım.
Baba proyum ben.
Karşılıklı olmayandır demiş yazar. Buna yazsanız teselli olmayı nasıl isterdin? Onun kazandı, nankör değil. Hem insan olmaz, suçumuz var, yaşamaz karşılıklı yakın değil. Hem insan daha kalbimdeki için saklı değil mi?
Aa.
Bilmiyorlar karşılıklı olmak olmayan yani buna yazsanız teselli olmayı bana hapsetmişler belki de. Bakışlarını göremiyorum ya, o bakışlar her tarafta. Her an içime batıyor.
Dur. Yaptım. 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 Yaptım.
Hmm.
Nereden açıldı şimdi? Değil mi?
Sen daha bir anahtar almadın o korktu. Aa.
Ha, şunu anladım.
Ben aşktan sıramı sardım. Ama belki bir dost, belki de yol arkadaşı.
Heh.
Bak buralarda bir yerde dedi bana.
Bilmem nasıl konur.
Devam etmenin yolunu arıyorum sadece. Gelirim.
Evet arkadaşlar.
Çınar!
Sonra devam. Tam tam devam değil.
Çıktın mı banyodan?
Evet.
Maça kaç dakika var?
Anne kurban sen öyle üşümüyor musun?
Evet, evet.
Maç kaçta?
Evet, evet.
Dakika var.
Ondaydı hani. Vallahi izleyemezsiniz. Beni hiç ilgilendirmez.
Evet.
Git telefondan mı izliyorsun, tabletten mi izliyorsun?
Tam. Tam.
Ha.
Bilgisayardan mı izliyorsun? Nereden istersen izle.
Seni izlemek fırsatım var diye hatırlıyorum senin ya.
Tam.
Evet, ben burada izlemek istiyorum rahat rahat.
Tam.
Keşke bundan.
Tam.
Kusura bakma.
Tam.
Şurada bir gün ya, sadece tek bir gün sadece salı akşamları bir şey izliyorum
Tam. Tam.
E benim de tek bir hafta, her hafta bir tane maç var.
ben. İyi, sürekli maç izliyorsunuz siz.
Bir Fenerbahçe, bir Galatasaray.
Aa, vır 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 bir sürü şey izliyorsunuz. Yok Türkiye maçı, yok ıvırı maçı,
Tam.
Türkiye maçı oldu.
ıvırı maçı, bıttırı maçı, zıttırı maçı, zutturu maçı, Konya maçı, Hatay maçı, götümün maçı.
Türkiye maç. Türkiye ma Anne. Ne zaman izledik Konya Fener? Baba.
Hı.
Hoppa.
Galatasaray Türkiye'nin maçı olduğum zaman Galatasaray Fenerbahçe'nin maçı oluyor mu? Olmuyor.
Hepsi bir bahaneniz var.
Ne oluyor?
Bam.
E sen öyle üşürsün çocuğum evladım ya. Evladım artık yaz değil.
E üşümez üşümez.
Bam.
Yazlık kışlık yapmamız lazım sana zaten.
Bam.
Şimdi mi?
Bam.
Ne zaman söyleseydim. Yemek yedim, spora gittim zaten.
Bu hafta doluyum ya. Cumartesi pazar ya. Cumartesi yapardım.
Hadi hadi.
Hadi.
Gidiyor mu?
Geliyor. Lan.
Geliyor.
Pazar yapabilirim.
Lan.
Geliyor.
E.
<laughs>
Direniyordum.
Pazara kadar ne yapacaksın canım?
E.
Hayır. Baba bak ne olacak?
Anahtarlıkta gelen Ömer kalktı.
Ha.
Ben takmam ki.
Hadi.
Arkadaşlar getirdim orayı bitirdim.
Valla telefon sessiz ede bu.
Bam. Bam.
Çıkış kodel yapan başın. Tıçı tıçı havayı.
Bam.
Daha ölmüş.
Bam.
Bota bak. Bot.
Başı başı.
Bam. Abi sesin geliyor.
Sıkıntının ya bu.
Haberin olsun. Lan. Ay boş. Boş mu? Değil.
Amin.
Benim sesim çıktığı videoyu izlemiyorum Ömer.
Tıçı ki durmata çavaya.
Bam. Bam.
Postacı. Hadi hadi gelik kadimiz dit valla. Len hake zaroka şkora işte gidi bakınlar.
Lan bot musun sen? Niye hep trollüyorsun?
Devam.
E de baş ya bu da baş.
Devam ki. Sesim çıkıyor.
Tam botsun yani. Ne yapayım ben?
İdare idare.
Bam.
Bak. Ha.
Bam.
Ser çava.
Bam.
Deme deste taji.
Sahabe al. Sahabe. Oğur de.
Tamam.
Cristiano şu an Almanya'da. Münih şehrinin tek ilgi odağı. Portekizli bir hayalin peşinde.
Bam.
Milyonlarca hayranı ve düşmanı sabırsızca bu geceyi bekliyor. UEFA Uluslar Ligi'nde Almanya'ya karşı oynayacak. Kazanan takım İspanya veya Fransa'ya karşı.
Asgari ücretli çalışan bu kalemunun tek işi sinek avlamak.
Hı hı.
Lan helal olsun.
Bam.
Hadi bakayım.
Tek atışta iki vurdu.
Tek bir sinek sonuç olarak.
Gerçekten ikisini buldu lan.
Hop.
Bam.
O karnını doyuruyor, biz izlemekten keyif alıyoruz.
Bam.
Tut kızım. Tut. Aferin sana.
Adam on dörtlü tutar gibi tutuyor bir de.
Bam.
Kim o kızım? Sana helal olsun. Sana helal olsun.
Bam.
on altı yaşında oğlum var, takas olur mu?
Hanimiş, hanimiş kızıma.
<laughs> Ben ben de teklif ediyorum.
Sana helal olsun.
Bam.
Sinek savar mübarek.
Bunu hak ettin. Bunu hak ettin kral.
Bam.
Asgari ücret.
<laughs> Ondan sonra da maç.
Tesla'yı kandırmak için düz yola sahte duvar koydu ama sonu beklediği gibi olmadı. Önce yola fırlayan çocuk mankeniyle test etti.
Bam.
Honda'nın lidar sensörlü araba durmayı başardı.
Hayır.
Aynı deneyi sisli ortamda denediğinde lidar durdu ama Tesla çocuğu göremedi.
Bam. Bam. Abi biraz kız.
Yağmurlu havada denemek istediğinde ise lidar çocuğu gördü ama Tesla gene başaramadı. Sıra yol gibi görünen duvara geldiğinde lidar duvarı fark etti ama Tesla hiç fren yapmadan duvara Tesla'yı kandırmak için düz yola
Lider, lider ne lan?
Bilmiyorum. Mark Over'a mı geçti ya?
Bam. Hayır.
Hadi canım. Hayır, kankalarıma bunu yapmasına izin veremem. Ben de varım. Beni yenersen karşıma mister Beast logosu koyacağım.
Bam.
Logoyu getirin, işimiz bitti.
Karton, birer karton alın. Merhaba. Birer karton alabilir miyim? Ne? Karton satıyorum. Kartonu ne yapacağız?
Hayır.
Yirmi dolar. Yirmi mi? Evet. Hayır, sağ olsun. İhtiyacıma göre yapmıyorum. Pekala. Kurtarma çalışmaları hala devam ediyor. Hava sıcaklığı eksi yirmi derece ve... Kes, kes. Ayaklarım uyuştu. Bu botlar korumuyor. Ufaklık, evet. Kartonlar hala duruyor mu? Şu anda bütün baktım. Ama daha fazla bulabilirim. Tamam. Artık kırk dolar.
Bam.
Kargo ücretiyle. Kargo mu?
Hepinize bay bay.